Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir dahaki videolarım nasıl olacak ona bakacağız. Evet arkadaşlar, bugün mesela bu arada sırada oyun videoları atacağım. Ama iki haftada bir haftada bir öbürkü videolarım ise şey olacak arkadaşlar. Böyle o nasıl yapılır, bu nasıl yapılır. Yani böyle arada sırada format değişikliğine gitmek istedim. Arkadaşlar bu arada izlenmelerimiz biraz yüksek ama kimse abone olmuyor. Abone olursanız sevinirim. Like atmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, o bilgilendirici videolarım şöyle olacak mesela. Banner nasıl yapılır? Profil fotoğrafı nasıl yapılır? Sonra Canva'ya üye nasıl olunur? Onları göstereceğim arkadaşlar. Canva'ya üye olmayı zaten siz biliyorsunuzdur. Mesela bazı sitelere üye olmayı bazı arkadaşlarımız bilmiyor. O yüzden onu çekebilirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar arada sırada da oyun videosu gelecek söylemiştim. Ve arkadaşlar videomuzdan bu kadarlık olsun. Söyleyeceğim fazla bir şey yoktu. O izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu konunun üstünde çok duracağım. Abone olun. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.